Kayıttayız. Anne.
Herkese merhabalar. Efendim Ao Nang'ın Railay sahilinden sevgiler, saygılar kocaman herkese. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Bizler gayet iyiyiz. Efendim ben Sevda. Kanalımıza hoş geldiniz. Elif'le birlikte bugün sizlere ay takvimini sunuyoruz. Sevgili kameramanım olarak yine sağ olsun var olsun yanımda hem kurguda hem de çekimde bizlere bu şekilde yardımcı oluyor kendisi. Deyip deyip şimdi sizi öyle güzel bir yere getirdik ki burası dünyanın en önemli plajlarından bir tanesi. En güzel işte suyunun rengiyle olsun, daha evvelinde aslında resiflerin de olduğu, işte içinde canlı mercanların olduğu bir yerken tabii artık zaman içerisinde birazcık o resifleri kaybettiği, mercanların kaybolduğu, çünkü maalesef insan evladı girdiği her yeri berbat ediyor bir şekilde. Dolayısıyla da buralarda yavaş yavaş artık Taylandlıların üzüleceği bir şekilde zamanla muhtemelen artık ya girilmez yerler haline gelecekler. Çünkü 10 sene evvel mesela biz Elif'le mercanlara dokunabilmiştik şeyde, Phi Phi Adası'nda. Şu anda Phi Phi'de insanların ayaklarını suya bile sokmalarına izin verilmiyor maalesef. Dünya kadar tur parası ödüyor herkes. Gidiyorlar ve sadece işte ayaklarını suya sokup sadece Instagram fotosu çektirebiliyorlar. O kadar. Oysa ki biz orada yüzüp balıkları beslemiştik. O fosforlu, o rengarenk hani sarılı böyle morlu balıklar var ya, Nemo falan gibi balıklar. Onları beslemiştik. Mercanları görmüştük, dokunmuştuk. Hepsi çok güzeldi. Şu anda buna çok büyük bir yasak gelmiş durumda. Kimse buna izin vermiyor. Diliyorum bu şey aynı şekilde bu sahil içinde söz konusu olmaz. Daha çok uzun yıllar boyunca hepimiz buralara gelebiliriz diye düşünüyorum ve de diliyorum. Deyip artık ufaktan dilerseniz ne yapalım? Ay takvimine geçelim ama ne zaman? Az sonra. 8 Temmuz Pazartesi, 9 Temmuz Salı büyüyen ay. Sağlık, güzellik, bakım diyelim yeni haftaya başlarken. Sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, midemiz, diyaframımız ve saçlarımız etki altında kalacağı için bu organların bakım ve tedavilerine 2 kat daha fazla özen göstermemiz gerekiyor. Tansiyonunuzda böyle bir takım oynamalar, kalp çarpıntısı gibi sıkıntılar yaşanabilir. Lütfen dikkat ediniz kendinize. Saçınızı boyayacak olursanız boya saçınızdan hızla akıp gitmeyecektir. Boya çok daha uzun süre kalıcı olacaktır ve renkler de çok daha uzun süreli olarak korunacaktır. Özellikle genç beylerin sakallarının daha yoğun ve sağlıklı uzaması için Bugünlerde sakal tıraşı olmaları çok önemlidir. Bugünlerde kadın erkek fark etmeksizin saçınızı kestirmek güçlü ve kalın telli daha sağlıklı saç anlamına gelecektir. Elbette bunun tabii ki bir kür gibi uygulanması gerekiyor. Epilasyon, ağda, nasır, batık tırnak tedavisi yapmıyoruz. Bahçe işlerinde ise durum şöyle olacak efendim. Çit taş döşemiyoruz, yabani ot temizliği, çapalama ve gübreleme yapmıyoruz. Bitkinin öz su ve enerjisi meyvesinde toplanacağı için meyvesinde tohum barındıran her tür bitkinin ekim, dikim ve hasatı için ideal günler olacaktır. Domatesten patlıcana, işte biberden mısıra kadar. Balık tutmak isteyenlerin oltalarını deniz yüzeyine yakın tutmaları gerekmektedir. Böylelikle balık yakalama şansları daha fazla olacaktır. Ağaç ve bitkilerde budama yapmıyoruz. Fideleri şaşırtabilir, saksı toprak değişimi ve aşılama yapabilirsiniz. Çim ekebilirsiniz, bitkilerden sürgün, çelik alabilirsiniz. Ev işlerinde aydan hiçbir destek alamadığımız, yani öyle boş boş yorulmamızı gerektirecek olan günler başladı. Mutfakta ise sadece mayalı hamur işleri ve hızlı olgunlaşan peynir yapımı için uygun günlerdeyiz. Bu kadar. 10 Temmuz Çarşamba, 11 Temmuz Perşembe, 12 Temmuz Cuma büyüyen ay metabolizmamız, sinir sistemimiz, pankreasımız, dalağımız, apandisimiz, göbek bölgemiz <laughs> ve bağırsaklarımız etki altında kalacak olan organlarımız olacak. Tedavi ve bakımlarına göre davranmak olası sorunları ortaya çıkmadan önce yok edecektir. Saçınızı boyatabilirsiniz. Bugünlerde saçınızı kestirmek daha hızlı uzayan, daha güçlü saçlara sahip olmanızı sağlayacaktır. Sakal tıraşı olmak da yine daha sağlıklı, gür sakal anlamına geliyor. Unutmayınız lütfen. Saçınıza perma gibi yaptıracağınız işlemle dalgalar çok daha uzun süre boyunca korunacaktır. Tırnak sorunu olanlar için tedavide şahane günlerdeyiz. Yüzünüze, cildinize besleyici, onarıcı bakım ve krem ve maskeleri uygulayabilirsiniz. Epilasyon, nasır tedavisi yaptırmıyoruz efendim. Bahçede ise çit taş döşemiyoruz, yabani ot temizlemiyor, bitkileri gübrelemiyor, budamıyoruz. Bitkilerden sürgün çelik alabilirsiniz. Saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Evde ve mutfakta ayda hiçbir fayda göremeyeceğimiz günlerdeyiz. Yani tatil. 13 Temmuz Cumartesi, 14 Temmuz Pazar büyüyen ay. Bedenimizde kalçalarımız, basenlerimiz, böbreklerimiz, mesanemiz, salgı bezlerimiz ve cildimiz etki altında kalacağı için tedavilerine yönelik hareket etmeliyiz. Örneğin cildimizdeki o siyah nokta ve sivilceleri çok fazla kurcalamamalıyız. Yoksa kalıcı iz bırakabiliriz oralarda. Tuz alımına dikkat edip su içimini birazcık arttırmalıyız. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Sakal tıraşı olmak için gayet güzel günlerdeyiz. Nasır, batık tırnak tedavisi de yapmıyoruz. Bahçede ise çiçekli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için ideal günlerdeyiz.
Çünkü öz su ve enerji bitkinin çiçeklerine yürüyecektir. Brokoli, karnabahar, ayçiçeği, ıhlamur ve de evimizde, balkonumuzda baktığımız çiçekli süs bitkileri de buna dahildir. Ayrıca kesme çiçekler de vazoda çok daha uzun süre olarak dayanacaktır. Şifalı bitkileri toplayıp kurutabilirsiniz. Yapraklı ve meyveli bitkilerin fidelerini şaşırtabilirsiniz. Bitkilerden çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Evde tatile devam, devam. Mutfakta ise sadece mayalı hamur işleri, yoğurt, tereyağı ve lor peyniri yapabiliyoruz. O kadar. Yani tatildeyiz anlayacağınız. Bir ay takviminin daha burada sonuna geldik ama sizin işiniz bitmedi. Çünkü beğen tuşuna basacaksınız. Unutmayınız lütfen. Bir de o güzel yorumlarınızla bizi mutlu edeceksiniz. Daha çok motive edeceksiniz diye bekliyoruz. Efendim bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Bakın tatilde bile ay takvimine sizler için burada ne zorluklar altında gördüğünüz gibi sizler için her şeye değersiniz. Hepinizi çok fazla seviyorum. Kendinize önümüzdeki hafta yeniden görüşene kadar lütfen iyi bakın, iyi davranın. Görüşünceye kadar hoşça kalın, yeşil kalmayı unutmayın.